Bedenim sağ sağ yürüyebiliyorum. Elhamdülillah.
Ama ruhum, ama ruhum yok.
Yok yok.
Rüya bugün ne yapacağız biliyor musun şimdi? Nevresim değiştirme. Hazır mısın? Yeni nevresimin takımın neli?
Tövbe.
Ya söylemeyecektin ya.
Blackpink in your area.
Sor- soracaktım arkadaşlar. Sizce Rüya'nın yeni nevresimi neli diye. O zaman gel seninle nevresim değiştirelim. Sen de düzeltiyor musun nevresimini? Aferin anneciğim, düzelt düzelt düzelt.
Açıyorum.
Açma, seninkini dün değiştirdim.
Yeni yeni.
Annem dün değiştirdim. Ne oldu? Tamam, çok istiyorsan değiştirirdim bak. Vallahi daha bugün serdim ben bunları. Bak bir bana bir şey söyleyeceğim.
Benim doğum günümden kalanları bu.
Yorganı sana da Batman'li alalım mı sonra anneciğim? Rüzgara bak sen. Onunkini değiştirmiyoruz diye bize şey yapıyor.
Bana
Çok yakıştı bence. Evet Rüyacığım. Bak, buradan bir bant çıktı. Önce bu bantlarını temizle. Sonra şöyle çıkaralım. Bu nasıl yatıyorsun Allah aşkına? Şunu şöyle çıkartalım. Hoppa. Bir şey söyleyeceğim.
yorganda var mı?
İstersen sen çık odadan. Biz Rüzgar'la sana sürpriz hazırlayalım. Ne dersin?
Aa, tamam.
İstiyorsan da yardım et yani.
Yok yok yok.
Yardım etmeyeceğim diyor ya. İnsan azıcık yardım eder. Gel Rüzgar, ikimiz halledelim anneciğim. Şunu tut. Tut oğlum. Sürpriz hazırlayalım Rüya'ya. Tut buradan. Çıkart hadi yastığı sen. Ben de yorganı. Evet hallediyorum ben.
Anne şunu çeker misin?
Burayı mı? Tuttum. Sıkı tut yastığı. Hop. Allah düşüyordun, dikkat et. Burası tamam. Burayı da şimdi hallediyoruz. Tut. Burayı da madem beraber yapalım. Tut sen o çarşafı. Ama üstün, içindeki yorganı tutarsan hiçbir işe yaramaz. Yorganı tut. Çek çek çek. Heh. Öyle değil. Ha. Evet evet şimdi doğru yoldayız. Yap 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 yap. İyi gidiyoruz bence. Şimdi nevresimleri getirebiliriz artık.
Hazır mı? Hazır mı?
Ya hayır ya, sen çıkar mısın ayrıca? Çık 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 çık.
Ya.
Sürpriz istedin madem. Nihayet gönderebildik ya. Şimdi nevresimleri getiriyorum, bekle. Geldim. Ne söylüyordun sen? Şarkı mı söylüyorsun?
Günaydın. Günaydın.
Günaydın. Ellerime günaydın.
Ellerime günaydın.
Rüzgar'ın öğretmeni öğretmiş büyük bir şarkı.
Ana ana.
O zaman bununla başlıyoruz. Tut. Başla. Getir bana, şöyle açalım burayı önce.
Anne açamıyorum, öyle açıyorsun.
Sonra bir çarşaf tamam. Bir şey diyeyim ama dokusu gerçekten çok güzelmiş. Bayıldım. Çok güzel oldu. Şimdi sıra yastıkta. Yastık burada.
Anne ben açayım açayım açayım.
Aç bakalım nasıl olacak.
Oo, oo.
Başlıyorum. İnanılmaz havalı görünüyor. Bir saniye.
Yastık sana düştü.
Çok güzel oldu. Düzelsene yastığı. Şimdi sıra yorganda. Bir de yorgan geliyor. Ve yorgan da tam Rüzgar.
Anne açayım mı?
Aç. Dur açma açma. Kapat kapat kapat. Yatak odasına koş. Orada iki tane daha Blackpink'li şey var. Koş onları getir. Koş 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 koş.
Bunu da buraya asalım. Bunu da şöyle süs olsun buraya. Bir şey diyeceğim Rüzgar. Bunu sen ver ona, elinde tut tamam mı? Al ablacığım de. Direkt uykusu gelecek bak kesin. Hadi koş şimdi Rüya'yı çağır. Çok güzel oldu gerçekten. Arkadaşlar sizce Rüya'nın sürprizimiz nasıl?
Rüya gel.
Beğenecek mi? Bakalım ne diyecek.
Rüya gel. Rüya gel.
<laughs> Rüya gelecek.
Blackpink.
Nasıl? Baksana. Bunu da unutmadık koyduk tabii ki de. Ve de bunu da unutmadık koyduk tabii ki de. Tak bakalım. Çok güzel değil mi Rüya?
Zıplama.
Tak bakalım. Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Ben şimdi uyuyorum ha.
Ay uykusu geldi. Kendi de Blackpink'li bugün. Oh oh yani gerçekten.
Yavrum.
Çok güzel oldu ama biliyor musun Rüya?
Çok güzeldim.
Ben çok beğendim. Blackpink kimdi bu kızlar? Sor bakalım.
Lisa, Jennie, Jisoo, Rose.
Evet. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun anneciğim. Değil mi? Allah. Dur daha başlamadı dur.
Başla. Let's go dostlar.
Şimdi.
Çok mutluyum.
Neden?
Çünkü birazdan yemek yiyeceğim.
Acıktın mı sen? Yemekte ne var biliyor musun?
Brokoli, brokoli, brokoli.
Ben
Bu brokoli ben çok seviyorum.
Ya brok... Brokoli. Kimler brokoli seviyor?
Ben.
Efsanesiniz siz gerçekten. Sadece brokoli.
Bunlar önceki sözüm. Brokoli sulu bir yemek.
Brokoli bir yemek değil, salata. <laughs> Şimdi otur Rüzgar yere, onu ittireceğiz. Şimdi ilk yarışmamız, ay, yarışmamız şu şekil. Oturun. Kazanana fazladan brokoli vereceğim.
Yemek derken nasıl yemek?
Bekleyin. Bu burada ya, bunu bir, iki, üç ittireceğiz. Allah şanssızlık, benimki hemen burada kaldı. Şimdi bakalım Rüya ve Rüzgar ne kadar yapacak? En uzağa kim atarsa ona fazladan
Anne blok getireyim mi? Bloklarla kim nerede kaldı gösterebiliriz.
koş getir. Bir tane pembe, bir tane. Yavaş oğlum.
Gel yap.
Görmedi o da anneciğim. Rüya iki tane getir.
Sakat kaldı.
Tövbe estağfurullah, yürü koş.
Anne buraya geldi benimki en uzağa.
Dur daha gelmedi. Gel gel, senin saçın bir de yamuk olmuş. Gel saçını düzelteyim ben Rüya gelene kadar. Koş. Emin misin toplatmamak konusunda? Birazcık komik görünüyor saçlarım bence ama sen bilirsin.
Güzel bu video.
Vallahi gülerim yani. Böyle papağan gibi bir şey oldun oğlum. Gel toplayalım. Tarayalım o zaman.
Hayır.
Sen bilirsin. Evet, iki tane getirdik mi? Evet, önce ilk yarışmacımız kim olsun?
Olsun.
Tamam, ilk yarışmacı sen ol. Gel bakalım Rüzgar. Sınır çizgimiz burası. Al bakalım. Birazcık daha geri. Birazcık daha geri. Dur bekle. Burada bekliyorum.
Nasıl olayım böyle?
Üç.
Kazanan kral kölede kral olur.
Mantıkla kazanan kral köle de kral olsun.
Ya!
Vallahi devrilecek sandım, devrilmedi. Evet, noktası bu. Turuncuyu dibine yanaştırdım. Çok azıcık oynatmış olabilirim ama bir santim falandır. Evet Rüya, sıra sende.
Geriye mi öne mi?
Pembeyi ben alayım. Geriye.
Ha.
Evet bir dakika şuna dokunmayayım. Evet bunun yanından geçtim gittim. Hazır mısın? üç, iki, bir.
Bir saniye, bir saniye saymam, saymam.
Say. Ama Rüzgar...
Bant çıktı.
Bant mı çıktı? Tamam o zaman yapacak bir şey yok.
Elime yapıştı o yüzden.
Tamam peki.
Şurası.
Hadi hadi git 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 başlıyoruz bir daha. Bakalım birazcık daha geri.
Çok zor bir şey.
Biraz daha geri Rüya. Hayır geri, Rüzgar da daha gerideydi.
Ama buradan çok zor.
Hayır Rüz- Rüya. Ha halı olduğu için mi?
Hayır burası var. Buradan böyle
Yapacak bir şey yok. Rüzgar'ınki de. Allah Allah Allah.
geçti, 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 geçti.
Rüya şu an tam olarak mızıkçılık yapıyorsun. Onu al yerine geç ve baştan yap. Hakkını yedirmem ben kimsenin. Geri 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 geri. beş, dört, üç, iki, bir ve gönder gelsin. Nasıl?
Aslında ben sağdan gitsem.
Hadi hadi hadi. Gönder. Geçti.
Yes, işte bu, ben kazandım.
Geçti.
Ben, ben, ben kazandım.
O zaman köle. Açıklıyorum ki Rüya köle oldu.
Hayır.
Nasıl hayır?
Öne götüren.
Öne getiren köle olur dedin annem.
Ya anne ya, haksızlık.
Annem köle dedin.
Anne göz kırptım ya.
Evet göz kırptı. <laughs> Küsleme görün mü?
Sıra şimdi ben.
Sıra sende, hadi bakalım git. Bir tur daha yapalım mı?
Hayır.
Niye?
Oha! Oha!
Bir kere de ben yapabilir miyim ya? Benimkinin az önce çok yakına gitti. Kim geçebilecek miyim size? Bir kere ver ya. Ya bir kere de ben ya. Bakalım.
Oha, oha.
Rüzgar bu sefer gitmedi anneciğim. Ya bir kere de ben yapayım ne olur ya.
Gitti, gitti. Oha.
Hiç izin vermiyor. Ben de istiyorum.
Şimdi
Bana izin vermez değil mi? Şimdi oradan kalk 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 bak anne neler yapıyor. Hazır mısın? Bak önüme bir de şey koydular damacana. Haz ya ama Rüzgar bir şey söyleyeceğim. Sağa sola gider sana çarparsa ben çok üzülürüm.
bu da
Tam bir, iki, üç.
Oha!
Geçmedi ya. Geçmedi ya.
Bir anne bir şey söyleyeceğim. Bir rekor kırdım bu arada.
Hangi konuda?
Bak buradan geldim. Buradan döndüm.
E döndü geri geldi benimki ya. Hani kral ben olmayayım diye gerçekten elini yapıyor. Elinden geleni yapıyor yani. Hiç hoş değil. Arkadaşlar yarışma videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben kralım. Hükmedeceğim.
Aha kral geliyor.
Bana artı.
Geliyor geliyor. Havalı geliyor.